Belgesel niteliğinde oldu. Hey yavrum be.
Bu da yuvası olabilir ha.
Biz bunu... Oo, erkeği de geldi.
Oo, efekti gördün mü?
<laughs> Bekle. Kum kekliğini görüyorsunuz. Erkek ötüyor. Sesi kısana. Bir tane buradan çıktı, oradan çıktı. Uçtu.
Ana.
<laughs> Çok güzel ya.
Hepsi uçtu lan. Maşallah.
Çok güzel.
Ne güzeldi değil mi?
Çok güzel ya. Çeksene beni de. Palazları gördünüz mü? Kum kekliği.
<laughs>
Dur bakayım lan, kalmış mı? Vallahi annesi böyle kaçtı, yavrular böyle kaçtı ha.
Vallahi yolda giderken gördük.
Süper.